Bilim ve teknik buluşlar. Osmanlı ne science adı verilen doğa bilimi yapmış ne de günümüzün üzerinde döndüğü beşerin kafasında düşünmeyle üretilen lojik teknolar icat etmiştir. Science var olanı ortaya koymak, lojik var olanı düşünerek yeni bir buluş, icat ortaya koyabilmek. Yani science ile lojik farklı şeyler. Yani ne doğal varlığı araştırıp mevcut bilgileri keşfetmiş ne de beşeri yapay araçlar icat etmiştir. Hiçbir alanda bilimsel kuram, teori, yasa üretmemiştir. Yeni bilim dalı ihdas edemediği gibi herhangi bir alandaki mevcut bilim zincirine bir bilimsel halka ekleyememiştir. Bazı bilimsel çalışmalar yaptıysa da bunlar sistemli, metotlu bir düşünüş ve bilim değildi. Eski metot olan rastgele deneme, yanılma, gözetlemeler idi. Başkalarının üretmiş oldukları mevcut pratik bilgileri kullanıyorlardı. Yani düşünme gerektiren sanatsal değil, el becerisi gerektiren zanaatsal işler yapıyorlardı. Mesela mimarlar Ayasofya'nın etkisinde kalıyor, daha görkemli yapılar inşa etmeyi istiyorlardı. Ama mimariye yeni bir kuramsal boyut ve yeni bir mimari çeşidi getiremiyorlardı. Osmanlılar en çok yaptıkları iş olan savaşları bile asırlarca antik çağ insanının icat ettiği kılıç ve ok ile yaptılar. Bir tane olsun yeni silah, mesela tüfek icat yapmadılar. Mesela barutun toplarda kullanılışını icat edemediler. Fakat Batı'nın icatlarını kullandılar. Mesela Macarlara top üretmişlerdir. Macarlara top ürettirmişlerdir. Fatih Sultan Mehmet ressamları İstanbul'a davet etmiş ve İtalyan ressam Gentile Bellini'ye kendi portresini çizdirmiştir. Ama düşünmeyi geliştiren ressamlığı teşvik etmemiştir. Osmanlı çağdaş düşünüş biçimini yakalayamadığından hem Batı tarafından Avrupa topluluğunun dışında tutuluyor hem de Avrupalı olmayan öteki büyük uygarlıklar gibi kendini Avrupa topluluğunun dışında görüyordu. Hazırlıklı olan diğer Avrupa uluslarının İngiliz endüstri devriminin ortaya koyduğu duruma ayak uydurabilmelerine karşın Osmanlılar yalnızca uzaktan seyretmekle yetindiler. Hiçbir şey üretemeyenlerin kıskançlık psikolojisinin sonucu Batı'da bu devrimi yapan ulusları hep küçümsediler. Ama bu devrimin ürettiklerini her zaman hem de demode olmaya başladıklarında bile onları icat edenleri küçümseyerek ve İslam'la meşrulaştırarak aldılar.
Osmanlı'nın şahsında Müslümanların düşünsel alanda geri kalmaları söz konusu değildir. Burası önemli. Osmanlı'nın şahsında Müslümanların düşünsel alanda geri kalmaları söz konusu değildir. Çünkü bu alanda hiçbir zaman önde gitmediler. Kur'an'ın getirdiğinden daha başka hakikat bulunmayacağı savıyla zaten 10. asırda bu nihai hakikatı sistemleştirmeyi tamamlamış ve içtihat kapısını, yani düşünme kapısını kapatmışlardı. Zaten din havuzu içerisinde ancak bu kadar yüzülebilirdi. Ondan sonra birkaç münferit çaba da rağbet görmemiştir.